Allah'ım ya, ne konuşacaksın şimdi sen bu ergenlerle?
Ne konuşayım?
Ne konuşalım? Tabii ki cinsellikten konuşacaksın. Yani şu anda bu çocukların hayatında daha önemli bir şey yok ve hiçbir zaman da olmayacak biliyorsun.
Para değil miydi o ya?
Tamam da parayla ne alabiliyorsun onu düşün.
Anladım. Herif.
E öyle deme ya, bak gerçekten. Mesela ev, ayakkabı, araba değil mi? Bunları almaktan ne farkı var?
O zaman gel kendin konuş.
Ama yok. Ben almayayım. on sekiz yaşından küçük hiç kimseyi göresim yok. <laughs> Sana kolay gelsin.
Kızım.
Ee, ben o zaman yukarıda kahve içeyim, sen de konuş.
Tamam, hadi görüşürüz.
Çok havalısın. Tekrardan geldiğin için sağ ol.
Evet, konuşmacımız da geldi. Psikiyatr Levent Alkanlı.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Ne yaptın, alabildin mi kaşeyi?
Hayır.
Kızım adamlar dışarıda bekliyor.
Kim var?
Kim olacak ya? Neyse tamam, daha fazla konuşmayalım. Ben bulacağım yolunu. Çözeceğim. Ne olacaksa olsun artık.
Ben bir psikiyatrım. Yani okurken çok havalı bir şey değildi ama şu dizilerden dolayı sağ olsunlar. <laughs> Şimdi iyi. Hayatınızın bu döneminde birçok dertle boğuşuyorsunuz. Daha doğrusu öyle zannediyorsunuz. Yani fiziksel değişiklikler, sınav stresi falan. Bunları konuşalım istiyorum. Bakın size en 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 önereceğim şey sağlıklı yaşam. Bakın bu çok önemli gençler. Yemenize, içmenize, uykunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Spor, meditasyon, hatta belki olumlu iç konuşmalara bile yönelebilirsiniz.
Ne yapalım hocam? Pozitif olumlama mı yapalım? Aldım, kabul ettim, yedi yüz yetmiş yedi, yüz falan.
Bu sorumluluklarla baş ederken bunların altında ezilmemeniz için yollar çizmemiz lazım.
Peki hocam sadece gençler mi? Yani bütün problem bizde mi sadece?
Cancığım.
Hani diyorsunuz ya e, gençler onu yapsın bunu yapsın falan. Tamam okey. Ama bence bu sınav stresinin asıl kaynağı e, gençleri başarıya zorlayan anne ve babalar değil mi? Hatta benim bazı arkadaşlarım var mesela. Babaları tatmin olacak diye delirmek üzereler. Ki onlara da baba denirse.
Evet, haklı olabilirsin. Ama burada gençlerle konuşuyoruz değil mi? Yani velilerin konferansına davet ederlerse orada konuşacağım, söz veriyorum. Evet, burada sebepten daha çok bu stresle nasıl baş edilebilir onu konuşacağız. Eğer doğru yönetilmezse arkadaşlar, bu çok tehlikeli bağımlılıklara sizi çekebilir. Yasa dışı, doktor kontrolünde olmayan maddeler sizi kısa yollu başarıya götürecek yollarmış gibi size sunulabilir. Ama hiç kuşku yok arkadaşlar. Bunun sonu felakettir. Sizler bu durumda olmayabilirsiniz. Ama bunun içine çekilmiş bir arkadaşınızı gördüğünüzde tespit etmeniz onun için iyi olacaktır.
Peki bunu nasıl fark edeceğiz?
Ee, Can. Can'dı değil mi? Gelebilir misin? Yani uygulamalı göstermem daha sağlıklı olacak. Ya kusura bakma senin üstünde anlatacağım ama yakışıklısın diye seçtim. Gel bakalım, gel. Evet. Ee, tabii Can o durumda değil. Ama fiziksel semptomları üzerinde gösterebilirim. Mesela gözler. Aşırı uyarılmadan gözlerdeki uykusuzluğu hemen görebilirsiniz.
Ee, sabaha kadar oyun oynamak da yapıyor aynısını hocam.
Eminim ondandır. Ve ani çıkışlar. Duygusal patlamalar, ajitasyon. Sen şimdi tabii ki sözümü kestin diye seni etiketledim diye düşünüyorsun değil mi? <laughs> Bu anlattıklarım sinir anında tersi pis birine denk gelebilir. Yani sizler bunları hızlı yaşamak diyorsunuz. Tabii ki bu yaralar ondan kaynaklanıyor diyemeyiz ama yani kapı da çarpmış olabilir değil mi? Ve bir yan etki olarak da yüksek nabız, çarpıntıdan kaynaklı aşırı terleme. Seni bir ter bastı sanki.
Yok ya, bende sahne fobisi var da biraz o yüzden.
Evet. Evet arkadaşlar, en önemlisi de sosyal ve mesleki sıkıntılar. Yani sizin yaşınızda bu okul ve ders. Ama görüyorum hepinizin okul çantaları yanınızda. Yani iyisiniz. Özetle arkadaşlar, bu durumun içine çekilmiş bir arkadaşınızı gördüğünüzde onunla daha yakından ilgilenmenizde fayda var. Evet, gidebilirsin Can. Çantanı görmedim yanında. Alkışlayalım arkadaşınızı.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Çok sağ olun. İnşallah faydalı olmuş.
Can. Can bir durur musun? Can lütfen bir durur musun? Bir bekle.
Sen mi söyledin? Hı?
Ne saçmalama.
Niye? Beni rezil etsin diye mi? Ya okuldan atılırsam şimdi o zaman ne olacak?
Can bak Habab hiçbir şey bilmiyor. Gerçekten hiçbir şey söylemedim. O kibirlidir. Ve az önce sen meydan okudun ona. Bunu taktı işte.
Nasıl yani? Hiçbir şey bilmiyor mu? Sadece hödüğün teki öyle atar atar yaptı. Hiçbir şey bilmiyorum.
Evet. Lütfen aramız bozulmasın şimdi.
O meydan okuma görmemiş ya. Bozamaz aramızı. Hodri meydan.